Açıyorum.
Ay Allah'ım ya. Ay çok güzeller hepsi beyaz.
Oh, oh, oh. Abisi yesin bunları. Oh. Hale bak ya. Katılanımız var. Istakoz Remzi. Bak, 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 bak. Acayip şeker. Ne yapıyorsun Remzi? Sen ne şeker şeysin sen? O patilerin şakası yok. <laughs> Şimdi yiyeyim mi ben o gagayı? Hı? Yiyeyim mi o gagayı ben? Yiyeyim. Hı? Ha. Sen niye bu kadar tatlısın sen maşallah? Hı? <laughs> Hı? Niye sustun? Hı? Abimi seyrediyorsun. Oğlum, güzelim, bir tanem. Canımın içi. <laughs> Abisinin balı o. Kirpiklerin falan şekerini görüyor musun sen? Ne kadar temiz hayvan ya. Dünya tatlısı, bayağı şeker bir şey. Bir de bunun bir arkadaşı daha var, iki arkadaş. Ya süper mutlular. Abisi bunun bir yüzünü gösterse biliyor musunuz? <laughs> Dünyalar tatlısı o, dünyalar tatlısı inşallah. Canım benim, hayret ya, mesela yemek verildiğinde yemeğini yedikten sonra kabın etrafını da temizliyor eliyle. Kızım, canımın içi, güzel yüzlüm, kibar kızım benim, güzelim, canımın içi, balım. Muhteşem değil mi güzelliğim?
Çok güzel.